Adamlarım bu işi başaramadı. Vur mülayimi, al beş bini! Merak etme Abbas abi, öldüreceğim onu! Bana bir şey daha getirin! Tamam abi! Gel. Çalalım mı abi? Yok hayır istemem. Kemancı! İstemez. Hey Kemancı gel buraya! Çabuk gel lan! Buyurun efendim! Çal bakayım! Taksim'den gir, Harbiye Osman Bey Şişli'den çık! Emredersiniz! Çabuk çıkar Kemal! Hadi! Bu ne biçim kemanlar? Atın şunu dışarı! Geçmiş olsun kardeş! Adam seni az daha öldürecekti. Sağ ol kardeş! Hayatımı sana borçluyum. Yalnız çok içiyorsun, sağlığına yazık değil mi? Vay be! Ne kral delikanlısın! Anam bile sağlığımı bu kadar düşünmezdi. İnsaniyetlik ölmemiş mesela Hadi şerefe! İçme artık! Hatırım için! Alkol komasına girip ölebilirsin. Ağlatma beni! Bu kadar seviyorsun he! Bir şey istesem yapar mısın? Yaparım. Silahın var mı? Var. İyi! Hazır elindeymişken... ...Peşimdeki kiralık katili de temizler misin? Hayır! Neden? Tanır mısın o herifi? İyi tanırım! Kim? Ben! Sen mi? Evet, ben! Sen misin? Ben şimdi öldüm mü? Daha ölmedin! Sırası var! Benim de bir kalbim var! Sarhoş, zavallı bir adamı vuramam! Sen ne merhametli bir katilsin kardeş! Şerefli bir katilim ben! Aldığım paranın hakkını vermezsem intihar ederim! Hadi etsene! Hata yapmadım ki! Sen iyileşmeye çalış! Hatırım için kendine iyi bak kardeş! İlaçlarını ihmal etme! Cereyanda durma! Trafiğe dikkat et! Fazla kilo al! Olur! Dikkat ederim doktor bey! Sağ ol! Çok anlayışlısın! Başka bir arzun var mı? Var! Bana bir ninni söyle de uyuyayım! Lüzum yok! Nasıl olsa yarın tamamıyla uyuyacaksın! Sahi mi? Bu savaşta çok zayiat verdik arkadaşlar! Mülayim sandığımızdan da güçlüymüş! Sanki etrafında çelikten bir duvar var abi! Yanına bile yaklaşamıyoruz! Mülayime en çok yaklaşan... ...Fedakar arkadaşımız Gerzek Hamdi oldu! Surların tepesinde kısırmıştım! Tam işini bitirirken sırtımdan vurdu beni. Bana arkası dönükken beni nasıl sırtımdan vurdu? Hala anlamadım. Anlasan zaten adım Gerzekam'da olmazdı deve. Arkadaşlar taktik değiştiriyoruz. Mülayimin üstüne tek tek değil. Hep birlikte gideceğiz. Anlaşıldı mı? Doğdum, doğdum, Sağ olun arkadaşlar! Bu mutlu günümde beni hatırladınız! Aslında doğmasaydım daha iyiydi! Ben doğarken ölmüşüm! Mülayim abi! Mülayim abi be! Sen doğmasaydın nasıl her ay zam alırdık? Yine maaşınıza zam yaptık! Yaşaaa! <laughs> <laughs> Sana yok! Yok! Kimse kımıldamasın! Kımıldamıyoruz ki! Yanlış kapı çaldınız beyler! Mülayim abim şimdi sizi lokma lokma eder! Ye bunları Mülayim abi! Yemem! Bunların hepsi kartlaşmış! Yiyemez tabii! Elimizden kurtulamazsın artık! Seni kıstırdık Mülayim! Öleceksin! Ben ölmek için Kerim'e söz verdim! Darılır sonra! Darılırım ya! Gaddar Kerim! Ta kendisi! Benim adım Kerim... ...Hepinizi severim. Bir sen eksiktin. Doğum günümü kutlayacaktık, ölüm günüm olacak şimdi. Sen benim kurbanımsın. Başkasına seni öldürtmem. Çok kibardır. Hıh! Hı. Aradan çekil Kerim, birbirimizi kırmayalım. Siz çekilin! Ben kendime oldu dedirtmem. Mülayim yiğidim Bunları paralamak için daha ne bekliyorsun Bir şeyler yapsana Yapacağım Yazı tura atıyorum arkadaşlar Yazı gelirse Kerim Tura gelirse Ayı Abbas öldürsün beni Tamam mı Tamam. Ama dik gelirse çekip giderim ha Söz mü Söz söz Aaa Aa, dik geldi Amma ballıyım ha Hadi eyvallah Bu hile yaptı bize, yürüyün! Ya bu para nasıl durdu böyle be? zannettim. Gelmedi ama gelecek peşimdeler. Hadi kaçalım. Gitme bomba var orada. Ben bombaya alışıyorum. Hadi yürü. Yaşar Hüday. bizi bombadan kurtarır. <laughs> Mülayim. Saatli bomba. Al. Ha! Şimdi patlayacak. Das <laughs> war's